Mersin Milletvekili Sayın Cengiz Gökçel. Buyurunuz Sayın Gökçel.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tüketicinin korunması hakkında kanun teklifini konuşuyoruz. Tüketicinin korunması sadece hukuki olarak bazı hakların olması anlamına gelmiyor. Zaten bu teklif akaryakıt krizine, enerji krizine, hatta gıda krizine çare olmuyor. Bu teklif AKP'nin 20 yıldır yaptığı gibi dostlar alışverişte görsün teklifi. Değerli arkadaşlar, tüketicinin korunması bir yandan da vatandaşların sağlıklı ve yeterli gıdaya erişmesini de kapsar. Bizim de taraf olduğumuz Tüketici Hakları Evrensel Beyannamesi temel ihtiyaçların karşılanması hakkından bahseder. Bu teklifte bunu göremiyoruz. Ülkemizde insanlar temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamıyor. Türkiye gıda enflasyonunda dünyada 7. sırada. İnsanlarımız artık evine tenceresine kaynatacak gıdayı bile alamıyor. Bakın, Et ve Süt Kurumu et fiyatlarında %48 zam yaptı. Genel müdür makamını işgal eden kişi utanmadan çıkmış, bizim fiyatlar çok düşüktü, çok uzun kuyruklar oluşuyordu, bu nedenle biz fiyatı artırdık diyor. Siz artık vatandaşın yoksulluğu ile alay eder hale geldiniz. Bir kilo kıyma 100 liraya dayandı. Ayçiçeği markette bulunamıyor. Tavuk, yumurta alamaz oldu insanlar. Millet çocuğuna süt içiremiyor. Asgari ücretlinin, emeklinin bunları alması mümkün değil. İnsanlarımızın temel gıda ihtiyaçlarını karşılaması için önce üretimimizi artırmamız gerekiyor. Çiftçilerin ahırına hayvanlarını bağlayabilmesi gerekiyor. Kümesinde tavukları olması gerekiyor. Toprağını ekip biçmesi gerekiyor. Tarlasını ekip biçmesi için gübre alması gerekiyor. Ama maalesef gübre çok pahalı. Kimyevi gübrenin temel ham maddelerinden biri doğalgaz. Gübre üretimi için kullanılan doğalgaz miktarı toplam doğalgaz ihtiyacımızın %1,5'una denk geliyor. Yani toplam kullanılan doğalgazın %1,5'u. İşletmeler eğer ucuz doğalgaz kullanabilse gübreyi ucuz üretecek ve çiftçiye ucuz fiyatla gübre verecek. Burada çiftçinin ucuz gübre alabilmesi için mutlaka doğalgaz fiyatlarının gübre üreticisine indirimli kullanılması gerekiyor. Alın size öneri. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, doğalgaz azotlu, anlayın. Doğalgaz azotlu gübre kullanımı için gerekli olan bir ham madde ve toplam ihtiyacımızın %1,5'u gübre sektöründe kullanılıyor. Dolayısıyla siz %1,5 doğalgazı gübre üreticilerine ucuz kullandırırsanız gübre ucuzlar. Ben bunu iddia ediyorum. Gübre kullanım oranını arttırırsak ülkenin 81 ilinde yetişen buğdaya, arpaya muhtaç kalmayız. Halbuki bu bitkilerin üretimini artırırsak hayvan yeminde sıkıntı kalmayacak. Yem fiyatları ucuzlayacak. Hem çiftçi kazanacak hem hayvan varlığımız artacak. AKP 20 yılda ülkemizi öyle bir hale getirdi ki süt sığırları, süt veren koyunlar kesime gidiyor. Benim bu canımı acıtıyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçi sizlerin umru değil, sizin için her şey toz pembe. Vatandaşın yoksulluğa mahkum edeceksin. Sonra gelip tüketicinin korunmasından bahsedeceksin. Kimi kandırıyorsunuz? Bizim önce vatandaşlarımızı AKP'den korumamız lazım. AKP'den. Bunu da başaracağız. AKP'nin çiftçiyi bitirme politikası sonucunda vatandaşlarımız buğdaya, ete, tavuğa, ekmeğe, yağa muhtaç kaldı. Hayvanları yeme muhtaç bıraktınız, yeme. Hayvanlar yem yiyemiyor. Yem yiyemedikleri için hayvanlar kesime gidiyor. Çiftçinin borcunu 230 milyar liraya çıkardınız. Yabancı çiftçiyi siz ihya ettiniz. Aynı üretim sezonu içerisinde AKP bizim çiftçimizden 2250 liraya aldığı buğday...
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
Tamamlıyorum. Yabancı çiftçiden 6750 liraya aldı. Değerli arkadaşlar, daha konuşulacak çok şey var. Çiftçi gübre, zirai hiç kullanamıyor diyoruz. Bunu defalarca tekrarladık. Eğer siz çiftçiye gübreyi, ilacı kullandırırsanız, tohumu ucuza verirseniz, ucuza kullanmasını sağlarsanız çiftçi üretime devam eder. Ülkemizde gıdayla ilgili sıkıntı kalmaz. Emekliler, dar gelirliler, bütün fakir fukara bundan fayda görür. Biz eğer üretim artması noktasında bazı önerilerimizi dikkate almadığınız için bu üretim artmıyor diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada aslında söylenecek çok şey var. Ben sadece şunu söyleyip konuşmamı bitireceğim. Eğer 81 ilimizin ve bütün yerleşim birimlerimizin, köylerimizin hepsinde buğday ve arpa üretim... Başkanım selamlıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Buğday üretilebiliyorsa, ayçiçek üretilebiliyorsa, yağlı tohumlar üretilebiliyorsa ve bu kadar üretim çeşitliliğinin olacağı bir ülkede biz bu ürünlere muhtaç bırakılıyorsak bu sizin uyguladığınız yanlış tarım politikası nedeniyledir. Gelin, dostane bir el uzatıyoruz size. Arkadaşlar, burada bir planlama yaparak Toprak Mahsulleri Ofisi'ni devreye alın. Ekim ayında da tarlaya tohum atılmadan çiftçinin kullanacağı gübrenin fiyatını belirleyin. Toprak Mahsulleri Ofisi o ürünlerin ekildiği anda fiyatlarını açıklasın, bir referans fiyatı oluştursun. Çiftçi sadece üretime odaklansın. Sadece üretim yapsın ki bugün Rusya'dan gelecek yağ gemilerine alkış tutmayalım diyorum. Yüce Meclisi saygı ve sevgi.